Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Nerelerden geldik, nerelere yükseldik? Tüm yıl boyunca hiçbir üründe yaptığım analizler şahsen beni utandırmadı, mahcup etmedi. Biçtiğim yükselişler uçuk bulunsa da eninde sonunda gerçekleşti. İyi kazanç imkanları yakaladık. Kazanmayıp sadece seyredenler de tecrübe edindiler. En pahalı şey aslında tecrübedir zaten dostlar. En önemlisi tecrübedir. En büyük kazanç tecrübedir. Benim de dizlerim yara bere içinde diyorum ya bazen. Gül bahçelerinden geçerek ellerimiz ceplerimizde tırmanmıyoruz o merdivenleri. JP Morgan'larla savaştık. Ayı boğan Trump'larla dövüştük. Türlü türlü manipülasyon yollarından geçtik. İstediğim yerden alamıyorsam almam dedik. Makul bölgeleri de kaçırmadık ve bugün gururla söyleyebilirim ki koca ülkede en az kaybedip en fazla kazanan tek topluluk biziz. Şöyle bir araştırın, gezin, dolaşın, inceleyip geri gelin. Kimse kusura bakmasın da bunun gururunu da biraz olsun yaşayalım değil mi? Klasik videolarımızdan biraz daha uzun bir video var bugün. Hem biraz dertleşelim, hem trollerden kaçınalım, hem 5 dakikada 5 gol arayan iddiacılardan korunalım. Biz bize kalalım. Reel yatırımcılarla birlikte, gerçek öğrenmek isteyen insanlarla birlikte. Hem de Cumhuriyet Bayramımıza, ülkemizin kuruluşuna ve bunda en büyük pay sahibi olan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e bir selam çakalım. Önce gram altına bakalım. Gram altın mevcut alanında doların etkisiyle ateşi verdi. Geldik 500 bandına, kırdık geçtik. İnsanlar şokta. Nasıl olur ya, bu banda nasıl geldik vesaire diye. Daha 450'lerdeyken birçok ekonomi uzmanı, üstadı veya profesörü ısrarla dedi ki altın almayın, zarar edersiniz, altının altında kalırsınız vesaire. Ben ne dedim? 480'den alanlar siz bile zarar etmeyeceksiniz, rahat olun dedim. Ki fiyatlar 460-470'lerdeyken söyledim ben de bunu. Hedef için ise uzun süredir 600-650 lira seviyesini işaret ediyorum. Daha fiyat 300'lerde iken konuştuk bu fiyatları. Şimdi fiyat 500 olunca artık 600 olmasına kimsenin itirazı olmayacaktır elbette. Altında uzun zamandır orta vade hedeflerimi anlatıyorum. Gümüşte de aynı şekilde. Hatta dolarda da. Altında son videoda bundan sonra bu dönemde 478'den aşağıya sarkma beklentim yok demiştim gram altında. Son videoda fiyat 486 idi ve şu an o bölgeden alan bile kar etti. Ne diyebiliriz ki?
Fırsat bitti mi? Asla. Savaş bitti mi? Asla. Kazanan kazandığına sevinirken sen kaçırdığına mı üzülüyorsun? Üzülme. Nasibini küstürme. Daha çok fırsatlar olacak. Sen yenisine hazırlan. Yeni fırsatları çokça konuşacağız. İnanın ki heybem dolu. Birçok yeni ürün, yeni fırsatlar takibimde sadece olgunlaşsın diye bekliyorlar. Elbette konuşacağız. Siz videoları kaçırmayın. Her video bir güncellemedir. Hiçbir şey değişmese bile güncelleme vardır. Gram altında bu seviyeden artık yeni girişleri önermem. Şu algıya da girmeyin. Fiyat 500 oldu, bu fiyattan alınmaz ya da şu an çok pahalı alınmaz gibi cümleler yanlış. Neye göre yanlış derseniz mahalle sohbetlerine göre yanlış. Trend izleriz, inceleriz. Trend kırılır ise 500 lira bile ucuzdur. Ama eğer trend kırılmazsa, gevşeme olursa o zaman o ürün artık pahalıdır. Fiyat tamamen görecelidir aslında. Realiteyi ve de reel değeri belirleyen tek şey trendtir. Altının ons tarafında 1930 seviyesini kırdığı anda gram altında benim beklediğim 600-650 bandına gidişi net şekilde göreceğiz diye düşünüyorum. Bunun için vakit var. Ben 6-7 ay geriden verdiğim hedeflerde de zaten 2021 Mart-Nisan aylarını hedef vermiştim. Orta vadeli hedef konuşmuştuk. 600-650 bandına yükselişi için. 650 çok yüksek bir hedefti ama hem dolar hem altının ons tarafında ikisinin birlikte rally yapmasıyla mümkün olacağını konuşmuştuk ve ikisi de rally atağına girdi. 500'lere kadar geldi gram altın, 500'ü aştı. Bir yıllık vadede bu kadar para kazandırdığı bir dönem olmadı gram altının. Bu da onsun ve doların eş zamanlı rallisiyle mümkün oluyor zaten. O da bu döneme denk geldi tabi. Ons altının şu an 1900'lü seviyeler ons altında kritik. Burada tutunuyor. Yükselişin geleceğini düşünüyorum. Gram altın bizi şaşırtmaya devam edecek bu yüzden diye düşünüyorum. ABD seçimleri yaklaştı. ABD seçimleri yaklaşıyor ve küresel pandemi kötüleşmeye de devam ediyor. Dolayısıyla kıymetli metaller yatırımcılar için önümüzdeki bu zorlu ve öngörülemeyen zamanlarda hayatta kalmak için kesinlikle çok önemli bir rol oynayacaktır portföylerde. Koronavirüs krizi ve ABD başkanlık yarışından kaynaklanan belirsizlik altının temelindeki arz ve talep dinamiğinin en önemli belirleyicisi olmaya devam edecek bu dönemde. ABD seçimlerinde Joe Biden kazanır demiştim. Benim fikrim bu yönde demiştim. Tahminimde bir değişiklik yok. Bana göre kazanırsa piyasalar global anlamda olumlu karşılayacak. Ancak gerçekten kazanırsa Donald Trump ABD Yüksek Mahkemesi'nde seçim sonuçlarına itiraz etmeye karar verirse, ki verecektir gibi görünüyor. Büyük ihtimalle bunu yapacaktır. Çünkü birkaç kez de dile getirdi. Bu yeni belirsizlik turlarına yol açabilir. Yeni belirsizlikler doğurabilir. Sonuç olarak küresel altın talebinin daha da artması muhtemeldir. Bu her belirsizlik ihtimalleri bir şekilde karşımıza çıkacak. Karşımıza çıktıkça da altın talebini tetikleyecektir diye düşünüyorum. Küresel vakalar arttıkça hükümetlerin sırtındaki yük ve baskı da artmaya devam edecek. Sonunda hükümetler daha sıkı kısıtlama ve karantina önlemleri uygulamaya zorlanacak ve bu da altın için yüksek talebi destekleyecektir. Eteğimdeki taşları döküyorum dostlar. Puzzle'ı önünüze koyuyorum ve hep birlikte toplayıp çerçeveyi duvara asacağız. Aynı temel görünümler gümüş için de geçerli. Gümüş de altının küçük kardeşi zaten. Bu temel öngörüleri gümüş analizime de aynı şekilde yapıştırırım. Önce dolara bakalım burada, sonra gümüşe ve sonra da Bitcoin'e bakalım. Şimdi dolarda yeni takip edenleri direkt hedef alanıma alayım. Karşılarına geçip uyarayım. Sakın dolar almayın arkadaşlar. Almayın işte. Ben beklentilerimi anlatayım da siz almayın. Sıkı takipçilerim beni anlasa yeter. Yolunu şaşıran izleyiciler için ise yapacak bir şey yok. Yolunu şaşıran, ilk kez takip edenler, ilk kez izleyenler, size söylüyorum. Dolar almayın. Dolar 6 liradan 7 liraya gidene kadar her videoda ben buradan bile dolar alırdım dedim. Açın izleyin arşivimi. Onlarca videoda aynı cümleyi duyacaksınız. Şimdi güncel duruma baktığımızda benim artık beklenti seviyelerime de, zirve alanlarından bahsediyorum. Beklenti seviyelerime de ramak kalmışken artık dolar alın diyemem. Ben zaten dolar alın da diyemem, demem de. Böyle bir durum yok. Fikirlerimi anlatıyorum sadece. Siz gene de dolar almayın arkadaşlar. Bol bol dolar almayın diyeyim ki sansür ışınlarından da kaçalım. Gizli vadilerde buluşalım. Devalüasyon mu olacak diye soruyorlar. Hane halkları kendi ekonomileri içerisinde zaten devalüe oldu. Dolar tüm hane halklarını aduket yaptı çoktan. Doların düşmesi ya da yükselmesi de değil zaten mesele. Esasen son viraja da girdik. Mesele sürekli olarak volatilite olması, volatilitesinin yüksek olması. Artık zirve alanlara gidiyoruz. Riskin arttığı dönemlere gidiyoruz. Aylarca en risksiz ürün dolardır demiştim. Şimdi artık risklidir diyorum ama mevcutta olanı ben koruyorum. Riskli olan yeni girişler diyorum. Yeni girişler risklidir diyorum. Yeni alacak olanlar diyorum. Çünkü artık bu son virajda gelecek olan bir pik yükseliş hareketinde Merkez Bankası arka arkaya sert faiz hamleleri yapması çok olası olacaktır. Dolarize olanların önünü en azından 1-2 ay kesmek ve forex uzantılı sermayedarları sıkıştırmak isteyecektir. Bu son hamle diyorum. Akabinde ne olacak derseniz 1-2 ay silkelenecek ve sonra yoluna devam edecek. Vakitlice her şeyi konuşacağız dostlar. Kar almak mı istiyorsun? Kademe kademe alacaksın. Son viraja girdik diyorum çünkü. Ama daha yolu var. Biraz daha göreceğiz tepeyi. Tepeyi sıyıracaklar. Ondan sonra diyorum. Dolarda yıl başlarında 5-6 bantlarında geziyorduk. Şimdi 8'i geçtik. Ne kadar kısa zamanda değil mi? Neydi benim beklentim? 8,5-9'lara uzanarak pik yapan bir dolar diyorum. Çok uzun süredir bunu anlatıyorum. Ve akabinde Aralık ayında tarih de veriyorum. Bakınız tarih de verdim.
Aralık ayında faiz hamleleriyle 8.20'lere gevşetilip seneyi de bu bölgelerde, bu civarlarda tamamlayan bir senaryoyu anlatmıştım. Hatırlıyorsunuz değil mi? Buradaki senaryoya göre en azından Merkez Bankası'nın dolar hedeflerine yakın tutulmaya çalışılacağı senaryoyu evvelce konuştuk. Defalarca konuştuk. Şimdi tam istediğim gibi Aralık ayı kalmadan pik yapmak üzere hareketinin son evrelerine girmeye başladı dolar. Buna göre Merkez Bankası yıl sonunda Aralık ayında, yani tarihsel olarak da öngördüğüm gibi olursa Aralık ayında diyorum, Merkez Bankası doları tutacaktır. Yıl kapanışını en iyi durumda yapabilmek için elinden geleni yapacaktır. Tam da o noktaya doğru mükemmel şekilde sürükleniyor olay akışları. Son videolarda artık trend kırıldı demiştim dolarda. Sert yükseliş geliyor demiştim. Derken geldi de ne olacak? Dolar yükselecek, TL çöp mü olacak? Asla. Elbette devlet de Merkez Bankası da elinden geleni yapacaktır. Ama maalesef ki şartlarımızın da şarjörümüzün de darda olduğu bir dönemdeyiz. Elbette şu an için faiz seçenekleri var. Ne kadar tutar derseniz 5-6 ay doları tutar faiz hamleleri arka arkaya vesaire, ama bir yerde tıkanacak. Tıkandığı yerde devalüasyon artık TL olarak da ben buradayım diyecek. Elbette hane halklarının çoktandır devalüe olduğu konusunda ikna olduğunu biliyoruz. Ama hani diyorum ya, inkar yenilmez bir kahramandır. İnkar edilemeyecek boyuta ulaşınca artık elden bir şey gelmez. Benim tahminimce Mart-Nisan aylarında 2021 ilk çeyrekte diyeyim, faizler %25'leri bulabilir. Şu an daha %15'leri bile görmedik faizde, değil mi? %12, %13'lerdeyiz banka faizlerinde, o da %13'lerde bile değiliz şu anda. Kendime göre bunun için temel seviyede birçok gerekçem var. Olaylar zincirini birbirine bağladığımda karşıma çıkanı okuyorum sadece. Covid'in ikinci dalgasının sonbahar ve kış aylarında hortlayacağını, buna mukabil olarak altın ve gümüşün yükselişinin devam edeceğini konuştuk. Konuşmadık mı? Şimdi hortlayan bu ikinci dalga kimi vuracak? En çok gelişmekte olan ülke ekonomilerinin dara düşeceğini birçok uzman raporluyor zaten. Bu ekonomiler içinde döviz karnı yumuşak olan, turizmden bu sene istediğini alamayan, cari açığı büyüyen, enflasyonda çarşısı karışan ve kuru düşürmek için elinde tek çaresi faiz artırmak olan ülkeler dara düşecektir. Bunun hangi ülkeler olduğunu tahmin etmek de çok zor olmasa gerek. Dolarda 5 liradan beri R yapmadan bu banda kadar yükselişleri anlattım ve savundum. Gerekçelerim doğruymuş ki bu banda geldik tüm itirazlara rağmen. Dolarda son yükseliş periyoduna girdik, tekrar ediyorum. Buna göre değerlendirebilirsiniz. Yani dolarda yeni girişleri asla uygun görmüyorum. Bu cümleyi sanırım en az bir senedir ilk defa kullanıyorum. Mevcutta Pik hareketi için yola devam diyorum ama yeni girişleri makul bulmuyorum. Dolar almayın diyorum. Dolar almayın kardeşim. Sözlerimi iyi tartın, iyi dinleyin dostlar. Yetmiyorsa iki kere dinleyin. Paranız değerli. Para kolay kazanılmıyor. Dolarda kar almak ayrı bir şey ama hanesini enflasyondan korumak isteyen bir Selcoin makul bölgeden aldığı doların ya da dövizin yarısını her şartta bozmadan tutar. En kötü şartta enflasyona yenik düşmeyeceğini bilir o paranın. Trade dediğimiz şey apayrı bir dünya. Kısa vadeli al sat kişiye göre değişir. O ayrı bir dünya, oraya girmiyorum bile. Şimdi gümüşe bakalım. Gümüşte mevcut alanında temel seviyedeki haberler altın ile eşdeğerdir. Altın nereye? Gümüş oraya. Ama gümüş biraz daha yorar. Gaza gelmeyin arkadaşlar. Herkese bol kazanç diliyorum. Lakin kardeşiniz makul bölgedir diyene kadar pusuya yatın. İzlerken en azından diyorum. İlla tepelerden almak için savaşmayın. Yükselen ürüne herkesin ağzının suyu akıyor biliyorum ama tutun kendinizi. Gümüş için değil, her ürün için aynı şeyi söylüyorum. Bir ay önce en pahalı görünen gümüş mevcut alanında şu anda neredeyse en ucuz görünen gümüş durumuna gelecek neredeyse. Sular yükselince balıklar karıncaları yer. Sular çekilince de karıncalar balıkları yer. Hiçbir şey için acele etmeyin. Nasipten öte köy yok dostlar. Israrla söylüyorum, en az kaybeden azınlıkta olacağız en kötü şartta. Umudum ve temennim her zaman bu yönde. En büyük vaadimdir benim bu. Gümüşte bana göre TL tarafında trend kırıldı ve umuyorum ki bu trendin kırılımı bizi gümüşte 7,5-8 bandına kadar taşıyacaktır TL kapısında. En azından sabırla Şubat Mart'a kadar vadesi olur demiştim. Aynı altın gibi artık bakacağız, göreceğiz. Ben tutmaya devam edeceğim gümüşlerimi. Onu da söylemek isterim. Şunu da belirtmek isterim. Kendi kararınızı elbette kendiniz verin. Ben nacizane yorum yapıyorum. Asla da garantisi yok. Kazanırsanız da bir duanız kafi benim için. Bu arada hafta sonu pazar günü akşam saat 10'da katıl üyeleriyle bir canlı yayın yapacağız. Onu da buradan duyurmuş olayım. Gümüşün ons tarafında 25 dolar seviyesi itici güç olacaktır. Bu seviye üstünde kalan gümüş onsu da patlayacaktır. Onu da eklemek isterim. Borsalarda da görünümler biraz karışık. VIX endeksi 30 üstüne çıktı. Uzun vadeli yatırım yapanları bağlamaz ama kısa vade kovalayanlar, orta vade yeni ürünler bakanlar için BIST tarafını bilmek ve takip etmek de önemlidir. BIST'te 1065-1085 bandı destektir. Bu destek kısa orta vade kovalayanlar için yeni fırsatlar getirecektir. Kademeli şekilde alıp satarak elbette. Bu destek altında 2 günlük kapanış borsayı bunalıma sokar diye düşünüyorum. Böyle bir senaryoda da kanalın dibine kadar gevşeme gelebilir.
Bu da büyük bir bunalım yaşatabilir. Yani 920'lere kadar götürebilir diye düşünüyorum. Eğer bu destek altında kapanış gelirse. Uzun vadeli değer yatırımcısı olan yatırımcı, uzun vadeli değer yatırımcısı olan kişi bu tarz serüvenlere hiç bakmaz. Uzun vade atar bir parça ve üstüne yatar, ya nasip der. Ben borsada değer yatırımcılığına odaklanıyorum. Ufak ufak alır birkaç yıl tutacağım şeklinde kenara atarım. Ana yatırım alanı olarak da asla düşünmem. Atarım kenara, unuturum derim. Dijital donanım cüzdanı çekilişlerine devam ediyoruz dostlar. Yeni talihliyi video altındaki sabit yorumda bulacaksınız. Kanalıma abone olmalısınız. Bu videoyu beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Dijital yatırımlarını güvenle saklamak isteyenler için video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına Selcoin yazarsanız 100 TL'de indirim kazanacaksınız. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de güncel görünümde takipçisi olduğumuz yükseliş trendi devam ediyor. Trendi bozacak tek yer 12.000 desteği olduğunu konuşmuştuk. Evet, destek biraz aşağıda kaldı artık ama böyle volatil bantlarda da böyle oluyor maalesef. Bitcoin'de 13.500 bandı ilk hedef olmalı diyordum. Bu banda geldik. Artık 13.500 cepte. Asıl önemli direnç burada 14.800 ve bu bandın arkası sert yükselişlerle 20-21 bin dolar bandı olmalıdır diyorum. TL tarafına baktığımızda 100 bini aşan bir Bitcoin görüyoruz. Her zaman diyorum ki Bitcoin'e TL gözüyle bakan zarar etmez. Dolara endeksli Bitcoin. Doların da yükseleceğini düşünüyorum. Bitcoin de yükselince duble yükseliş yakalıyorsun aslında. En kral para da burada işte. Ama riskleri öngörerek hareket etmek lazım. Tüm paranla Bitcoin alırsan yandım Allah dersin. Yeni takibe başladıysan beni ve avuçlarında kaşınıyorsa Selcoin'e bak oturmuş çeşme başına para akıtıyor diyorsan doğru yerdesin ama yanlış hamle yapmamak için makul zamanları da beklemelisin derim. Bitcoin içinde bulunduğu trendde, içinde bulunduğu trend alanında güçlü yükselişlerini tamamladığında altcoin'ler için yeni fırsatlar getirecektir. Hala burada yeni fırsatlar için bekle yönlü açıklamalar yapıyorum altcoin'ler adına. Defalarca da yaptım, anlattım ama adam gidiyor, dayanamadım abi çok düşmüştü aldım diyor. Bol kazançlar dilerim dostlar, bir şey diyemem. Ben fikrimi anlatıyorum zaten. Top sizde. Benim kazanmak için acelem yok ama kaybetmeye de tahammülüm yok. Sizin risk algınız ya da beklentiniz nasıldır bilemem. Kişiye göre değişen bir kavram. Bitcoin'de yükselişin devamını beklediğimi tekrar etmek isterim. Bitcoin sadece TL bazında 20 binlerden 100 binin üstüne geldi bir senede. Çok ciddi yükseliş yaptı. Elimle tutmadığım yatırıma inanmam ben diyenler ve köstekli saatleriyle vedalaşamayan o büyük üstadlar bunları da kaçırdı. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere de ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.